Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâlallahul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi kabul buyursun. Ebu'l Esved Döveli şöyledir. Ebu Zer, Cundeb bin Cunade'nin yanına vardı. Ebu Zer şöyle dedi. Bir gün öğlenin ilk saatlerinde Mescid-i Nebi'de Allah Resulü'nün huzuruna vardım. Mescidde Allah Resulü ve Emir-ül Müminin İmam Ali'den başka kimse yoktu. Mescidde kimsenin olmayışını ganimet bilerek dedim ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Allah'ın onunla bana fayda vereceği nasihatta bulunun. Allah Resulü, hoş geldin ey Ebu Zer, sen biz ehli beyttensin buyurduktan sonra şöyle ekledi. İnni musike bi vesiyetin fahfadaha. Ey Ebu Zer, sana nasihatta bulunacağım. Bu nasihatımı ezberle, bu nasihatımı iyi kolla. Fe inneha camiatun li turuqil hayr ve subulihi. Sana edeceğim bu nasihat tüm güzellikleri, tüm hayır yollarını bir araya toplamıştır. فَاِنَّكَ اِنْ حَفِظْتَهَا كَانَ لَكَ بِهَا كِفْلَانٍ. Ey Ebu Zer, eğer bu nasihatıma kulak verir isense, bu nasihatıma amel eder isense, hem dünya saadetine ulaşmış sayılırsın, hem de kıyamet saadetine ulaşmış olursun. Peygamberimiz Ebu Zer'e bir takım nasihatlarda bulundu. İlahi takdire, rızayete değindikten sonra Allah'ın isteğine teveccüh etmeye dikkatleri çekti.
Bazı ayet ve rivayetlerde geldiği üzere nefis tezkiyesi ve terbiyesi yolunda olup ancak kalbinde bir takım arzu ve istekleri bulundurup henüz teslimiyet makamına ulaşmayanlara şu vaat, şu söz verilmiştir. Eğer takvalı olursanız Allah sizin dünyevi isteklerinizi karşılayacaktır. Allah Resulü Ebu Zer'e şöyle buyuruyor. Ya Ebu Zer, Yagulullahu celle senahu ve izzeti ve celali la yu'thiru abdiye havaya ala havahu illa cealtu ginahu fi nefsihi ve humumehu fi ahiretihi. Ey Ebu Zer, Yüce Allah şöyle buyuruyor. İzzetim ve celalime yemin olsun ki kulum benim isteğimi, arzumu kendi istek ve arzularından öne geçirir ise onu zengin kılarım ve onu öyle yaparım ki tüm düşüncesi ve çabası ahireti olur. Allah Teala burada vaadinin tahakkuku için yemin ediyor. İzzetime ve celalıma yemin olsun diyor. Bu sözün halk tarafından kabul görmesi çetindir biraz. Kolay bir şey değil. İşte bu yüzden Yüce Allah insanların inanması için, insanların yakin etmesi için yemin ediyor izzetine ve celalına. Ve buyuruyor ki eğer benim isteğim kulumun isteğiyle çakışırsa, kulum benim istek ve arzularımı kendi istek ve arzularından öne geçer ise, o kulumun kalbinde başkalarına ihtiyaç hissini çıkarırım. Yani o kul kalben artık kimseye el uzatmaz. Böyle bir düşünceye dahi varmaz. İnsan her daim Allah'a ihtiyaç hissi duymalıdır. Bu his insanda mevcuttur ve bunun olması da gereklidir. Biz sadece Allah'a muhtacız. Biz sadece Allah'tan bir şeyler isteme hissine sahip olmalıyız, duygusuna sahip olmalıyız. İnsanın kendisini her an ilahi dergaha muhtaç görmesi insanın izzet ve şerefidir. İnsanın yüceliğidir.
Genel olarak insan isteklerini başkalarının aracılığıyla temin ettiği için kendisini onlara muhtaç görür. Bu yüzden de başkalarının yanında kendisini küçük ve değersiz hisseder. Kendisini başkalarına muhtaç gören bir kimse kendisini onlara karşı alçak gönüllü ve saygılı olmaya, davranmaya hisseder, mecbur hisseder. Dolayısıyla değerli müminler, biz ihtiyacımızı sadece Allah'a götürmeliyiz. Allah'tan gayrı hiçbir kimseye el uzatmamamız gerekiyor. Eğer insan Allah ile irtibatını güçlendirse, sağlam bir itikat ve inanca sahip olsa, Allah'ın arzu ve isteklerini kendi arzu ve isteklerinin önüne geçirir ise, yüce yaratan o kuluna birkaç şeyi garanti eder, birkaç şeyin garanti sözünü vermiş olur. Bir, Allah o kulunun kalbinde ve ruhunda zenginlik hissi oluşturur. Fakirlik hissini çıkarır, o kul fakirlik hissi duymaz. Ve kulunun arzu ve isteklerine ulaşması için gereken vesileleri onun emrine amade kılar. Mümin imanının bereketiyle, itikat ve inancının vesilesiyle tüm işlerini Allah'a havale edip kendisini yalnız Allah'a muhtaç görürse, yüce yaratan o kulunun kalbinde muhtaç olma duygusunu çıkarır, zenginlik, gına duygusunu yerleştirir. Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın kıssasını, ateşe atılma hikayesini okumuşsunuz, sıkça da duymuşsunuzdur. Nemrut'un emriyle büyük bir, devasa bir ateş yakıldı. Öyle bir ateş ki insanlar ona yaklaşmaya cüret edemiyordular. Uzak bir mesafeden o sıcağın harareti insanları etkiliyordu, uzaklaştırıyordu. Öyle ki Hazreti İbrahim'i mancanakla o ateşe atma fikrine vardılar ve Hazreti İbrahim'i bir mancanığa yerleştirerek ateşe attılar. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam ateşe doğru giderken Cebrail yanına geldi. Ya İbrahim, bana ihtiyacın var mı dedi.
İbrahim Aleyhisselatü Vesselam hayır, sana hiçbir ihtiyacım yok benim. Daha sonra şöyle dedi. Evet, yardıma ihtiyacım var ama yardımı sadece Allah'tan istiyorum. Başkalarından istemem. Allah zaten benim kalbimden haberdardır. Benim yardıma muhtaç olduğumu zaten biliyor. İhtiyacımı bildiği için de hakkımda neyi maslahat görmüşse ben ona razıyım. Dikkat edin Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın itikatına, inancına, sadakatına, yakinine. Hazreti İbrahim bu çetin sınavdan alnının akıyla çıktıktan sonra yüce yaratan ona dostum dedi. Hazreti İbrahim'i Halilullah olarak seçti. Allah'ın dostu olarak seçti. Eğer insan Allah ile irtibatını sağlamlaştırırsa, Allah'ın rızayetini kendi rızayetinin önüne geçirir ise Allah'ın ona vaat ettiği, garanti ettiği ikinci şey, o kul artık dünya işlerinin endişesini, sıkıntısını kalbinde taşımaz. Yani o kulun dünyevi bir endişesi olmaz. Yarın rızkım ne olacak? Yarın ne konuma geleceğim? İflas mı edeceğim? Zengin mi olacağım? Bu düşünceleri asla kalbinde taşımaz. Dünyanın hayır ve maslahatını Allah'a bırakır. Allah neyi maslahat görmüşse dünyam için ona razıyım. Bu kul sadece yalnız ahiretini düşünür. Bu çaba ve arzusuyla dünyadan sadece ahiretinin düşüncesinde, fikrinde olur. Akıbetim nasıl olacak? Ahirete yönelik sorumluluğumu ifa ediyor muyum? Vazifemi biliyor muyum? Vazifeme amel ediyorum diye bu düşüncelere sahip olar. Artık dünyasını düşünmez, Allah'ın rezzak olduğuna iman etmiştir. Allah rızkını vereceğine yakin etmiştir. Kısacası bütün düşüncesi, çabası, hammı, gammı ahireti olar. Hadisi kutsi'de Yüce Allah şöyle buyuruyor. Yeri ve göğü o kulumun rızkının teminatçısı kılarım. İşini ve kazancını korurum onun. Ben ticaretin ötesinde onun için hakkıyla çalışan bir tacir olurum. Dikkat edin, insan Allah'ın arzu ve isteklerini kendi arzu ve isteklerinden öne geçirdiğinde yüce yaratan yeri göğü teminatçı kılar ki onun rızkını yetiştirin. Kazancını koruyun onun. Allah onun işlerinin yoluna girmesi için kendisi lütfeder, yardım eder. Eğer insanın Allah ile irtibatı sağlam olursa, Allah'ın arzu ve isteklerini kendi arzu ve isteklerinin önüne geçirirse, tercih ederse Allah'ın ona garanti ettiği üçüncü nokta, bu kulun yapacağı her ticaret ve muamelede zarar görmemesi için Allah ona yardım eder. İnsanlar her zaman dünyevi işlerinde çok kazanmak, daha karlı iş görme peşindedir. Hep bu düşüncededir. Karı iyi olsun, getirisi iyi olsun. Daha çok kar ve kazanç getirecek işlerle uğraşır, muamele eder. Her zaman anlaşmalarında zarar etmemek üzere fikir yürütür, zarar etmemek üzere imzalar atar. Allah Teala buyuruyor ki, ben kulum benim isteğimi ve emrimi kendi isteğine tercih ederse o kulumun atacağı imzalarda, yapacağı muamelelerde ona yardımcı olacağım. Daha çok kazanması için ona işlerinde destek olacağım. Ticaret yaptığında daha fazla kar kazanması için ona ticaret yollarını öğreteceğim. Projelerinde, projelerinin başarılı olması için ona destek olacağım. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, bizim her şeyimiz yüce yaratandandır. Biz Allah'la irtibatımızı güçlendirir isek, dünyevi işlerim, işlerimiz zaten yoluna girecektir. Biz sanıyoruz ki namazımızla, ibadetimizle, orucumuzla dünyevi işlerimizden geri kalacağız. Bizim ticaretimize de, dünyevi işlerimize de bereket veren, yoluna koyan yüce yaratandır. Allah Resulü Ebu Zer'e Allah'ın takdir ettiği payın, rızkın kendisine ulaşacağına iman etmesini gerektiğini hatırlatarak şöyle buyuruyor. Ya Ebu Zer, لَوْ أَنَّ بْنَ آدَمَ فَرَّ مِنْ رِزْقِهِ كَمَا يَفِرُّ مِنَ الْمَوْتِ لَأَدْرَكَهُ رِزْقُهُ كَمَا يُدْرِكُهُ الْمَوْتِ. Ey Ebu Zer, İnsanoğlu Adem evlatları ölümden firar ettiği gibi rızkından firar etse de Allah günlük tayin ettiği o rızkını o kuluna ulaştıracaktır. Nasıl ölümden kaçamıyor ise insan, nasıl ölümden sağa sola gizlense de ölümden kurtulamıyor ise Allah'ın tayin ettiği günlük rızıktan da insan kaçamaz, insan kurtulamaz. O rızık onu gelip bulacaktır.
Çok çalışan çok kazanıyor, çok çalışan zengin olacak diye bir kural yoktur. Nitekim biz tarihte ya da etrafımızda defalarca şahit olmuşuz. Gecesini gündüzüne katmış, çalışmış, çabalamış ama istediği o seviyeye ulaşamamıştır. Ama kimileri de az çalışmış nispeten, ona göre daha az çalışmış ama istenilen dereceye ulaşmıştır. Dolayısıyla biz vazifemiz neyse dünyevi işlerimizde yerine getirmeliyiz. Rızkımızın kefil olduğunu unutmamalıyız Allah'ın. Allah bizim rızkımıza kefildir. Bizden sadece çalışmamızı istemiştir. Bizden sadece bıkmadan, usanmadan ciddiyetle işimizin başına geçip işimizde başarılı olmayı istemiştir. Böyle olursa Allah bizim rızkımıza kefildir. Aksi takdirde biz tembelliğimizi, gevşekliğimizi Allah'ın üzerine atamayız. Allah rızkıma kefildir. Miskinane, acizane bir şekilde evimizde oturalım. Allah rızkımı verecek. Bu şekilde Allah rızkı vermez. Allah rızıkları çalışmada karar kılmıştır. Allah tembel insanları sevmez, uyuşuk, aciz kişileri sevmemektedir. Allah bizleri vazifesini bilip vazifesine amel eden salihlerden karar kılsın.